Erilus T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımlarının ikinci bölümündeyiz. Ve bugünkü inceleyeceğimiz mod için e, Erilus modu adını söyleyemeyeceğim. Modu Vutuar, Modu Vutuar'a giriyoruz. Burası ne arkadaşlar? Burası artık mod tanıtımlarında kullanacağım yer. Mod tanıtımlarında buraya gelip size modları tanıtacağım. Bence gayet güzel yer. Daha buraya geliştireceğim. Ve bugünkü, hop, bugünkü tanıtacağım mod Paintball modu. Hemen modumuza geçelim. Paintball modumuzun eşyaları gördüğünüz gibi bunlar. Şöyle hemen alalım. beş, dokuz alayım. İlk başta size, hatta şunları da şöyle alayım da. İlk başta e, kıyafetlerimizden başlayayım. Şöyle beş alayım. E, yanlışlıkla attım. Geri alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz tabii ki de. Biraz spoiler vermiş oldum. Biraz şöyle mikrofona yakın konuşayım. Ee, kıyafetlerimizden başlayayım. Kıyafetlerimizin yapımı helmet böyle. Ee, hepsinde aslında böyle. Sadece kırmızı yün kullanıyoruz. Yani normal zırh yapımı gibi. Ancak kırmızı yün kullanıyoruz. Çünkü rengi kırmızı. Bir de turuncu var. Ee, bir sürü rengi var aslında ama iki ana renk olan turuncu ve kırmızı. Ee, chest plate yine her yer kırmızı yün böyle. E, pantolon gene aynı. Ayakkabı da yine aynı. Zırhlarımızı bir giyelim. Orada niye bu kadar F P S düşüklüğü oluyor? Ben de onu anlamış değilim hani. Tam biraz güzeldi. Ee, böyle bir görünüşü var. Bence gayet güzel bir gözlük falan var. Ee, şöyle arkadan da bakalım. Gayet güzel yani benim beğendiğim bir e, şey olmuş. Böyle şöyle time set çekersek. Set day. Tamam. Ee, güzel bir görünüşü var. Biraz bu aynen zırh değeri vermiyor galiba. Neyse biz silahlarımıza geçelim. Ondan sonraki buradakilerini tanıtacağım. Ama yalnız birkaç tanesi bilmiyorum. Şu ikisini bilmiyorum. Şimdi bunu burada mı tanıtsam, dışarıda mı tanıtsam? Burada tanıtayım. Hatta dışarıda tanıtayım. Ben burayı boşuna şey yapmayalım. Modu, modu butuarımızı kirletmeyelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta pistolle başlayalım. Pistol yapımını da göstereyim. Ee, bir gül kırmızısı, gül kırmızısını da gelinciklerden falan bulabiliyorsunuz. Ee, bir demir ve bir çubuktan yapılıyor. Ee, şöyle hangi tuşta? Ee, sol tık yaptığınızda böyle güzel bir nişan alıyor. H D H D. Sonra böyle ateş ediyor ama şu biraz sesini açayım. Bayağı açtım.
Şöyle duyduğunuz gibi böyle güzel güzel boyuyor. Gördüğünüz gibi burayı bayağı boyadık. Ee, sesini ben beğenmedim. Yoksa diğer her şey güzel. Diğer daha güzel, böyle daha yankılı bir sesi olabilirdi. Diğer silahımız shotgun. Shotgun'da e, aynı pistol gibi, yani şunu kaldırsam, e, şunu bir tanesini kaldırsam bildiğimiz pistol olacak. Bir tane de fazladan şuraya demir ekliyoruz. İki demiri bir çubuk, bir tane de gül kırmızısı. E, shotgun'da da gene sol tıkla böyle güzel bir tane görüntü elde ediyoruz. Shotgun'ı bayağı atıyor gördüğünüz gibi. Da şöyle şuraya atayım. Gördüğünüz gibi ne kadar da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane attı. Ee, diğer bir e, silahımız rifle. Ee, bu sefer de e, shotgun'dan bir tane fazla. üç tane demir, bir tane çubuk, bir tane de e, gül kırmızısını bu şekilde yerleştiriyoruz. Gene sağ tık. Bunda fazla fazla mı atıyor? Aynen, bunda da fazla fazla atıyor. Yok, bu shotgun'mış lan, dur dur. Ee, birazdan arayacağım seni Eraycığım. Ee, şöyle. Bu da sniper ama ben yanlışa geçtim. Ee, rifle'da beğenmediğim olay böyle hızlı hızlı atıyor ama otomatik değil. Bakın bir kere tıkladım. Şu an bakın basılı tutuyorum. Bakın. Bu kadar. Başka hiç değil. Ama hızlı hızlı böyle tıkladığınızda hızlı hızlı gidiyor. O güzel olmuş. Ama otomatik olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi e, sniper'ın yapımına bakalım. Sniper'da da e, bir tane fazladan cam, üç tane iron, e, bir çubuk, bir tane de gül kırmızısı gerekiyor. E, zaten sniper demin gösterdim. Generation alıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle ateş ediyor. E, başka böyle güzel. E, bu neydi? Launcher. E, bunu ilk defa kullanacağım. Ben de bunu bilmiyorum. Bakalım nasılmış. Ha, bunun için başka bir tane eş e, kurşun gazında galiba. Emin değilim. Şöyle bir bakalım. Bu mu acaba? Böyle. Mesela game mode'a geçelim. Slash game mode bir diyelim. Ardından paintball'dan bir bakalım ben bunu. Nasıl bu ya? Bu değil. Bunu biliyorum. Hmm. Pot muydu? Pot ne işe yarıyor? Pot da böyle bir şey arkadaşlar. Şunu atalım. Tekrar game mode sıfırımıza geçelim. Ee, Yok abi, tıklan bir şey olmuyor. Launcher'ın kurşunu nasıl bir şey? Hani şu an bütün şeyleri aldım. Abi dışarıda geri zekalı bir tanesi beni sinir etmek için elinden geleni yapıyor. Hmm, claim orada değil. Tamam, şunu da alayım. Bir tane bundan alayım da. Bu değil hani. Yine tıklamıyor abi. Mod sıfır yapayım. Yok abi, olmuyor. Anlamadım. Bu launcher'ı da e, neyse gerek kalmadı. E, tekrar moda mod modumuz'a dönelim. Ben hala anlatamadım bunu. Neyse. E, o. He, bu kurşun için lazımmış. Anladım. Şimdi chest'e do neyse doldurayım. Şunları atayım bir iki. Şunları. Diğer eşyalarımıza geçelim. Bu da bu arada kurşun. Kurşunu e, nasıl yapıldığını göstereyim. E, bir tane gül kırmızısı, dört tane camdan otuz iki tane elde ediyorsunuz. Medkit, e, şu, şu, şu. Tamam. Şimdi bunları şöyle. Hatta bunları burada tanıtsam olur ya, sıkıntı olmaz. Medkit e, canınız bitince işinize yarıyor zaten. Mesela benim bir canım bitsin ya. Ama nasıl gidecek? Neyse işte anladınız siz canım gidince şey olduğunu. Neyse bu burada kalsın, güzel duruyor. Oh, güzel medkit. Diğeri e, bu da bir dekorasyon. Mesela takım arkadaşlarınızla falan kapışırken böyle bölge falan kurumunda. Bu da onun aynısı gene yer yaparken. Bunların nasıl yapıldığını göstereyim. Medkit, bir altın elma, e, yaklaşık altı tane de kırmızı yün. Scanner bir tane şey zaten kırmızı yün. Bu nasıl yapılıyormuş? Oo, bayağı pahalı bir şey. Bir tane sandık, bir tane en...
Stabens. Bu galiba chest gibi bir şeye yarıyor diye düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi bir tane demir kapı, bir tane elmas, bir tane sandık, altı tane de kırmızı yün. Ee, bayrak, bildiğimiz bayrak. Şöyle bunu da buraya koyayım. Böyle işte bayrak kapışması. Aa, bayrağımızı kırdım ha falan diye böyle. Bunu da böyle koyayım. Bu da silah standı. Gördüğünüz gibi. Böyle de. Kanka geri koy. Bunu geri koyamıyorum. Neyse, sıkıntı değil. C dört yerleştiriyoruz. Patlatıyor mu? Patlatmıyor. Bozuk C dört. Ee, Claymore. Bu da böyle bir şey. Bunu da anlamadım. Ee, neyse. Evet, e, bu bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için like ve beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.